Bu eğitim filminde kendi teknik resim kağıt ölçülerimizi belirleyip onu kaydedip diğer tasarımlarda kullanmayı öğreneceğiz. Öncelikle boş bir teknik resim dokümanı oluşturuyorum. Standart kağıt formatlarından herhangi bir tanesini seçebilirim. Çarpıyla çıktım. Şimdi benim istediğim aslında burada gelen default teknik resim anteti değil, kendi antetimi oluşturmak veya kendi sayfa boyutumu oluşturmak. Üzerine sağ tuş yapıp çalışma sayfasının biçimini düzenle deyip hepsini seçip rahatlıkla silme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ölçüsüz gidiyorum ilk aşamada. Dikdörtgen bir kağıdımın dış sınırlarını belirleyen çizgimi seçtim. Ki bu aşamada şunu unutmayın. Kesinlikle ölçü verirken kağıdı kullanamazsınız ölçü vermek için. Buradaki ölçü farklılığını belirleyebilmeniz için noktaları kullanmanız lazım. Örneğin buradaki noktaya bir kez tıklarsanız bu noktanın X'te ve Y'de olan uzaklığını belirleyebilirsiniz ki kağıdın başlangıç noktası burasıdır. 0, 0 noktası. X'te ve Y'de olan uzaklıklarını buradan belirleyebilirsiniz. Örneğin X'te olan uzaklığı 10 mm, Y'de olan uzaklığı 10 mm olacak şekilde bu noktayı buraya rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Noktanın bir daha hareket etmemesi için buradan sabitle demeniz gerekiyor. Artık bu nokta buraya tamamen sabit. Aynı mantıkla gelip bu çizgiye bir uzunluk verebilirsiniz. Örneğin 276 mm gibi derken artık bu noktalarınızı tek tek buralara sabitleyebilirsiniz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra artık sıra geldi kendi antetimizi oluşturmaya. Çizgi komutunu çalıştırıyorum. Rastgele ölçüsüz bir antet hazırlayacağım şimdi. Şu şekilde basit bir antet hazırlayalım. Burada boydan boya olsun. Basit bir antet hazırladım. Daha sonrasında detaylandırmalar kısmından not komutuyla istediğiniz ibareyi buraya yerleştirebilirsiniz. Örneğin çizen diyelim buraya. Hemen onun altına kontrol, onun altına tarih yerleştirelim. Son olarak da malzeme. Daha buralara da ölçek diyebiliriz. Bu şekilde antetinizi tamamladıktan sonra yazı komutundan çıkıp ister buradan isterseniz sağ tuş tekrardan çalışma sayfasını düzenle diyebilirsiniz. Ben buradan çalışma sayfası düzenleme kısmından artık çıkmak istediğimi belirtiyorum. Kağıdımın bütün özellikleri tamamlandı. Sıra geldi bunu kaydetmeye. Dosya altında çalışma sayfası biçimini kaydet komutu var. Buraya geldiğinizde zaten sizi direkt otomatikman yerine götürüyor program.
Buraya gelip burada bir isim vermeniz lazım. Örneğin deneme isimli, deneme 1 isimli bir kağıt tipi olsun dedim bu ve kaydettim. Çarpıyla çıkıyorum. Yeni bir teknik resim dokümanı oluştururken artık göz at kısmında deneme 1 isimli kendi kağıdımı karşıma rahatlıkla getirebilirim. Bu eğitim filminde de basit bir kağıt tipi oluşturup kaydetme menüsünü öğrenmiş olduk.